Susmam. Yani kalkıp da kandırmasınlar. Kimseyi kandırmasınlar. Ben yandım. Sizler yanmayın. O programa başvuru yapacak olan kişilere sesleniyorum. Arkadaşlar yapmayın. Kandırıyorlar. Tamam mı? Herkesin ailesini, yuvasını yıkıyorlar. Herkes zarar görüyor. Yapmayın. Beni dinlerseniz, tamam mı? Benden size bir tavsiye. Uzak durun. Çocuklarınızı falan izletmeyin. Uzak durun. Çocuklarınızı falan izletmeyin. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşlar öncelikle e, paylaştığımız videoların her zaman arkasındayız. Bunu dile getireyim. Bizi kim ararsa ararsın, kim susturmaya çalışırsa çalışsın. Susmam. Daha daha da ileri açıklamalarımız olacak. Arkadaşlar akşam yayın yapacağım. Akşam herkesi de bekliyorum, tamam mı? Gerek Instagram'dan, gerek TikTok'tan, her yerden, bütün sosyal medya platformlarından bütün canlı yayınlarımı yapacağım. Gerekli açıklamaları yapacağım. Durmayacağım. Bizi susturmaya çalışırlar. Belli bir meblağlardan. Aldım. Aldım. Belli bir belli belli bir meblağı da aldım. Ama belli bir meblağın bana vaatlerin çizgisi bile ne değil. Bana verilen vaatlerin, Havanur'a yapılan vaatlerin çizgisi bile ne değil. Ha, bana bana verdikleri üç beş kuruşla susacağımı sanıyorlar ama susmam. Yani kalkıp da kandırmasınlar. Kimseyi kandırmasınlar. Ben yandım. Sizler yanmayın. O programa başvuru yapacak olan kişilere sesleniyorum. Arkadaşlar yapmayın. Kandırıyorlar. Tamam mı? Herkesin ailesini, yuvasını yıkıyorlar. Herkes zarar görüyor. Yapmayın. Beni dinlerseniz, tamam mı? Benden size bir tavsiye. Uzak durun. Çocuklarınızı falan izletmeyin.